أبشر يا تاريخ الفخر، غرد يا طير الإنشاء، أمة ديني نحو النصر تمضي دوما للعليا.
Tevhid tüm ibadetlerin ve itaatlerin, taatlerin temel kabul şartıdır. Eğer bir insan Allah'ı tevhid etmiyorsa ne kadar ibadet ederse etsin, namaz kılsın, oruç tutsun, hacca gitsin, alnını Kabe'nin önünde çatlatırcasına secdede tutsun, sakalını uzatsın, cübbe giysin, hiç fark etmez. Eğer Rabbine şirk koşmuşsa, Rabbini tevhid etmemişse Allah bu amellerin hiçbirini kabul etmeyecektir. Bunda ümmeti Muhammed'in icması var. Çok sarih ayetler var. Okuduğum ayetler bunun bir örneğidir. Mesela Rabbimiz buyuruyor ki وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Çok önemli ayetlerden bir tanesi. Sana ve senden öncekilere şu vahyedildi ey Muhammed diyor. Eğer ortak koşarsan Allah'a, eğer şirk koşarsan Allah'a bütün amelin boşa gider. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ve sen ebedi hüsrana uğrayanlardan olursun. Yani sen müşriklerden, cehennemliklerden olursun. Bakın Allah'ın peygamberine söylüyor bunu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünden şirki yok etmek için geldi. Şirki yok etmek için gelen bir peygamber şirke düşer mi? Şirk koşar mı? Bu muhaldir. Ama Allah bize en üstü örnek göstererek en alttakilerin anlamasını e, sağlamaya çalışıyor. Yani Muhammed bile sallallahu aleyhi ve sellem ortak koşarsa ameli boşa gideceğine göre senin gibi sıradan insanın, ey insan, yapmış olduğu amellerin boşa gitmesi bir tarikin evladır. Hay haydır yani. Bu nedenle biz kesinlikle Allah'a şirk koşmayacağız. Bakın Allah'a şirk koşanın amelinin kabul edilmeyeceği bu ayette çok sarih bir şekilde ifade edilmiş. Yine Rabbimiz buyuruyor ki peygamberleri anlattıktan sonra En'am suresinde birçok peygamberin ismini zikrediyor. Sonra diyor ki وَلَوْ اَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Eğer onlar şirk koşsalardı, tevhidlerini bozsalardı, yapmış oldukları her amel onlardan yok olur giderdi. Kabul etmezdi Allah. Yine bir başka ayette de buyuruyor ki Rabbimiz فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa, Allah'a kavuşmayı, Allah'ı görmeyi, cennette cemaline bakmayı, cennete girmeyi umuyorsa, bakın iki şey istiyor bizden Rabbimiz. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Salih amel işlesin. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbine kulluğunda hiçbir kimseye ortak koşmasın. Salih amel işlesin, Rabbine asla hiçbir kimseye ortak koşmasın.
Bizim konumuz neydi? Tevhid bütün amellerin kabul şartıdır. Bir insan tevhidsiz amel işliyorsa Allah onu kabul etmeyecektir. Çünkü bakın Rabbimiz çok net söylüyor. Rabbine kulluğunda, ibadetlerinde sakın ha başkasına ortak koşma. Bir ameli işlerken sadece Allah için işle, başka gayeler gütme ve Rabbini tevhid ederek o ameli Allah'a sun. Böyle yaparsan Allah o ameli kabul edecek. Böyle yapmazsan Allah o ameli senden kabul etmeyecek.
يا تاريخ الفخر، غرد يا طير الإنشاء.